Ben yatıyorum hayatım, geliyor musun?
Benim biraz daha işim var hayatım.
İyi, gelirsin sen o zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Bu Edip'in anlatmaya çalıştığı şey neydi? Hani şu 96'daki hikaye.
Hiç. Yani öyle önemli bir şey değil. Ay mıy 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 konuşuyor, yok bir şey yani orada. Adam zaten silik bir tipti. Ben lisede de hatırlamıyorum onu.
Ama siz de Pelin adama biraz tuhaf davrandınız.
Ay ne tuhaf davranacağız hayatım, ne alakası var? Adam alkolü fazla kaçırmış. Almış sazı eline mıy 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 anlatacaktı sabaha kadar. Geç olmuştu, yorulmuştuk. Hadi ben gidiyorum, geç kalma.
Peki sen neden soruyorsun bunu? Seni neden ilgilendiriyor bu kadar?
Gerçekten duymak istiyor musun?
Derslerini iyi dinliyorsun anneciğim, tamam mı?
Tamam anne.
Oh.
Bak bana bak. Teneffüslerde koşturup terleme.
Tamam anne.
Ha bak bir de üf diyor. Ay Merve o değil de ben çok huzursuzum.
Ay sus. O Edip de böyle sürpriz yumurtadan çıkar gibi çıktı. Manyak adam takmış belli. Anlatacak.
Ay anlatırsa Taylan bir daha benim yüzüme bakmaz Merve.
Serhan da öyle. Çok takar böyle şeylere. Sittin seni anlatamam.
Ay bizim bu Edip'ten kesin kurtulmamız lazım. Ama nasıl? Sen bulursun bir şeyler değil mi?
<clears throat>
Hanımlar, merhabalar.
Merhaba.
Pelin Hanım, yine göz kamaştırıyorsunuz her zamanki gibi. Ta kapıdan fark ettim sizi. İnsan tabii ışıldayınca herhalde normal.
Sağ olun.
Ya aslında niye oldu denk geldik? Ne zamandır bir şey söylemek istiyordum size. Hani bir şiir gecesi yapacaktık. Hatta Merve Hanım siz organize ederim demiştiniz.
Hocam onu ben bilahare halledeceğim. Lakin bu aralar çok yoğunuz da. Sonra.
Aa zil çalıyor. Size iyi dersler.
Tamam, sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay derdimiz kalmamış gibi bir de bununla uğraşıyoruz ya.
Ay üzülme Pelocuğum. Taylan suratına bakmazsa alternatifim var.
Ay hiç şaka kaldıracak durumda değilim yani Merve. He. Şu Edip'i ne yapacağız onu bulalım ya.
Tamam sakin. Karartma hemen enseyi. Halledeceğim ben. Dur bir daha arayayım şunu.
Hadi Merve hadi ara. Hadi ara bir daha içinde kalmasın.
Hay. Telefonlarıma cevap vermeyince başına bir iş geldi sandım, endişelendim. Ama maşallahın var bak dimdik ayaktasın. İçeri davet etmeyecek misin? Yalı kazığı gibi kaldım burada.
İyi gel. Severim hanımlar evimde ağırlamayı.
Öyle mi? Güzelmiş evin. Küçücük böyle ama sıcak. Nevi şahsına münhasır ha?
Güzeldir. Kahve içer misin? Sana bir kahve yapayım.
Gerek yok. Çok kalmayacağım. Hiç uzatmadan direkt soracağım. Ne istiyorsun?
Anlamadım.
Diyorum ki geçmiş konuları neden deşiyorsun? O kadar sular akmışken neden yapıyorsun bunu? Amacın ne? Ne istiyorsun?
Hiçbir şey. Ben menfaat dengelerinin dışında yaşıyorum. Hiçbir şey istemediğim için de özgürüm. Kaybedecek bir şeyim de yok. Bu da beni dokunulmaz yapıyor.
Yapma. Eşlerimizin geçmiş bilmesine gerek yok.
Gerek yok derken bilmesinler istiyorsun değil mi? Hı. Genç bir kızın hayatıyla nasıl oynadığınızı, öğretmeninizin meslek hayatına bir iftirayla nasıl son verdiğinizi, Bilmesinler.
Bilmesinler canım. Lütfen.
Yok Merve. Anlatacağım. Ne yaparsan yap anlatacağım. Gerçekler gün yüzünü severler. Anlam kazanırlar.
Aferin oğluma be, okumayı yazmayı öğrendin çak. Koçum benim. Bunu da yaz, bunu da yaz.
Ne oldu, konuştunuz mu? Ne diyor?
Konuştuk. İkna olmuyor. Anlatacağım diyor.
Ay söylerse ben her şeyi kaybedebilirim. Taylan beni mahveder Merve. Senin de farklı değil durumun yani.
Aferin lan sana.
Biliyorum.
E ne yapacağız peki?
Düşünüyorum.
Ya Merve hiç anlatma bana. Ben hiçbir yere gidemem şimdi.
Ay Serhancığım niye böyle yapıyorsun? Rezervasyonu yaptırdım diyorum bak. Sadece 36 saatçik. Ayrıca teknoloji dönemindeyiz. Yani oradan da pekala işlerini yönetebilirsin değil mi?
Ya bana niye sormuyorsun? Niye bana emir vaki yapıyorsun peki?
Aşkım sorsam sanki evet diyecektin ya. Niye böyle yapıyorsun? Ne güzel organizasyonu yaptın. Bak işten güçten çok yoruluyorsun, geriliyorsun. İyi gelecek diyorum bu.
Bu böyle devam edecek değil mi?
Ne gibi?
Yani ben kabul edene kadar, tamam diyene kadar çen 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 devam edeceksin yani değil mi?
Aşk olsun Serhan. Sanki çok kötü bir şey istiyorum senden. İkimize de iyi gelecek diyorum. Yenilenip geleceğiz buraya diyorum.
Ya tamam, gerçekten tamam. Peki. Olur, kabul.
Ay yok. Kadın ikinci tur yapıyor. Ben öyle bir kasılmışım ki gevşemiyorum hayatım. Bildiğin kas katıyım.
Merak etme hayatım, kurtulacağız bu saçmalıktan.
İyi de nasıl?
Bir planım var. Ben diyorum ki akşam yemekte mevzuyu biz açalım.
Ay yok artık. Çıldırdın herhalde. İstersen bir de baştan sona anlatalım ha.
Ay Pelin'ciğim bir sakin olur musun? Var demek ki bir bildiğim diyorum sana. Yaptık planı programı.
Vallahi bilmiyorum Merve. Kendini kurtaracaksın diye beni ateşe atma da.
Ay saçmalamaz mısın Pelin? Delir. Olur mu hiç öyle şey? Var bir bildiğimiz diyorum sana. İnsan bir hikayeyi ilk kimden dinlerse ona inanırmış.
Ben de o iş. Gevşe artık.
Ay.
Ben o maili açtım zaten. Kâr zarar. Evet. Şimdi sen o mail gelir gelmez bana yönlendiriyorsun, tamam mı? Hadi iyi çalışmalar, sağ ol.
Ya Serhan baba hadi ya. Tatile geldik abi. İş de iş, iş de iş. Biraz sohbet muhabbet be kardeşim.
Abicim sen de gitseydin keşke kızlarla masaja.
Ya abi baktım bir tane uzun boylu sarışın bir herif kalmış orada. Ona da yaptıramam yani. Tilt olurum, gerilirim ben orada. Ne zaman bir çıkmıştı?
Beyler hadi yemeğe.
Hah süper. Hadi karnım da acıktı zaten, bir şeyler yiyelim.
Ya siz önden gitsenize, sipariş falan verirsiniz. Ben de şu işleri toparlayıp geliyorum.
Aşkım benim, biz buraya böyle bir ara vermeye, bir dinlenmeye geldik ya. İstersen yemek ye, ondan sonra devam edersin ha.
Evet Serhan.
Tamam, tamam geliyorum hadi.
Hadi.
Hadi. Tatlım.
Öpeyim. Ben de o zaman Chateaubriand alayım. Aslında T-Bone'da resim çok iyi ya. Onu da alalım. Onu da alalım biz. Karışık da yeriz. Ben de yerim, fark etmez. Bolca da patates. Bolca patates.
Başka bir arzunuz var mıydı efendim?
Var. Şefi de tabağa koyup getirseniz kocamanı da yiyeceğim.
Yok şef kalsın.
Ay ne güzel oldu değil mi? Böyle dördümüz bir araya geldik. Uzun zamandır bir araya gelemiyorduk çünkü. Hazır kimse de yokken şöyle sohbet edelim ha.
Ay edelim hayatım. Hazır bir araya gelmişken böyle güzel güzel samimi sohbet edelim.
Şeyi soracağım ya. Edip Hoca'nın o gece bahsettiği mevzular neydi? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. 96 mı dedi, 97 mi? Kesin ipe sapa gelmez bir şeydi değil mi? Öyle kıtpiyozca konuşacaktık yani.
Yo Mervoş. Gayet önemli bir mevzuydu yani. O dönem yer yerinden oynamıştı, hatırlamıyor musunuz?
Hı. Neydi peki?
Şey diyorsun sen, hatırladım ya. Aa doğru. Doğru, yer yerinden oynamıştı şey.
Ha. Ay.
Hatırladım tamam. Hmm. Ya bu Oya bizim lisedeyken nasıl derler biraz böyle zilli bir kızdı.
Hı.
Bir yandan Taylan'la birlikteydi. Bir yandan da Edip Hoca'yla kırıştırıyorlarmış. Daha doğrusu kırıştırma değil, bayağı bildiğin Edip Hoca'yla o zamanlar sevgililermiş.
Sonra bunların balonu bir güzel patladı. Doğru.
Biz dedik yapma etme, öğretmenle ilişki falan bunlar ters şeyler ama hiç dinlemedi bizi değil mi Merve?
Tabii tabii bayağı ikaz ettik. Ama işte gençlik yani oluyor demek.
Vay be.
Ben de bilmiyorum tabii o zaman. Hani benim boynuzlar Taksim'den görünüyor. Öyle durumlar yani.
Ya eysi o ya okuldan atıldı. Edip Hoca da öyle. Öğretmenlik yapma hakkı elinden alındı galiba değil mi? Öyle bir şey.
Peki sizde bunun bilgisi nereden vardı yani Edip'le Oya'nın birlikte olduğu bilgisi?
Sherlock Hamit. Onu da ben anlatayım sana. Bir okul gezisinde basıldılar.
Basıldılar.
Hmm.
Ne şekilde?
Bayağı bunlar böyle göl kenarında Oya soyunmuş. Öyle karıştırırlarken basıldılar işte.
Ha, Oya göle mi giriyormuş?
Evet.
Ya sen göle niye takıldın bu kadar?
Hayır yok ya göle takılmadım o değil. Şey demek istiyorum hani göle girerken insan üstünü çıkarır ya zaten. Yani belki de sadece göle girecektir. Ortada öyle kırıştırma falan yoktur. O anlamda. Yani kim görmüş, nasıl olmuş?
Ha yok yani bizim kızlar onları görmüşler canım herhalde.
Ay beyler siz niye böyle o ana takılıp kaldınız ki? Şöyle biraz geniş düşünsenize.
Çok haklısın hayatım da ben şeyden diyorum. Hani Pelin de dedi ya, hani biz defalarca söyledik, uyardık. İşte bak hocayla böyle birlikte olunmaz falan değil mi? Yani demek ki önceden biliniyordu. Yani o gölde anlaşılmadı olay. Öyle mi?
E tatlım benim normal değil mi bu? Sevgilim benim biz kankaydık ya hani. Kendisi söyledi böyle yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyordu. Bütün sırlarımızı biliyorduk. O yüzden.
Nasıl yani şimdi Oya size o yaşta ben hocayla sevgiliyim dedi. Edip hocayla sevgiliyim dedi öyle mi?
<laughs> Evet yani dört samimi arkadaş olunca biz birbirimizle dertleşirdik, her şeyi konuşurduk.
Tabii canım lisenin en popüler dörtlü kız grubu bunlardı abi. Aralarından su sızmazdı yani.
Değil mi?
Yok abi yok. Yani bu hikayede böyle tuhaf bir şey var.
Nasıl ya? Her şey farklı olabilir mi diyorsun yani?
Olabilir.
Yani bence Edip'le Oya'ya sormak lazım. Adam zaten dünden razı. Belli ki anlatıp söylemek istediği bir şeyler var. Değil mi?
Ay sevgilim, zaten mevzuyu soracağımız insanlar şu anda sevgililer değil mi? Dikkatini çekerim. En büyük kanıtı da bu. Demek ki o zamandan beri sevgililermiş bunlar.
Yani.
Yani.
Olmayabilirler.
Nasıl?
Şu anda sevgili olmayabilirler. Orada da böyle tuhaf bir koku var bence.
Ne gibi?
Bilmiyorum, bakacağız.
Azıcık havamız değişsin değil mi?
Aa, Merveciğim. Ne hoş böyle çat kapı gelme. Gitgide samimi oluyoruz. Geç.
Özlediysem demek ki.
Üstünü alayım.
Al bakalım.
Olabilir. Özlemişsindir. Neye borçluyum bu ziyaretini?
2 gündür seni düşünüyorum.
Ne büyük şeref. Nasıl? Ya da gel içeride konuşalım istersen.
Oya ile neden böyle bir sevgililik dümeni çevirdiğinizi düşünüyorum. Yani anlıyorum. Oya bizden kaçmak için böyle bir oyun oynadı. Belki de gerçekten Taylan'la aralarında ufak bir böyle kaynaşma oldu. Ve seni kendine siper etti. Buraya kadar her şey oturuyor. Ama oturmayan tek bir nokta var. Sen bu oyuna nasıl alet oldun? Onu düşünüyorum 2 gündür.
Sonuç neymiş?
Bu saate kadar hayatımıza girmediysen derdin geçmişin intikamını almak olamaz. Hayatında gayet yolunda, her şey güzel. Alt sınıf hıncıyla da hareket edecek biri değilsin. Geriye tek bir şey kalıyor.
Kahve içer misin?
<laughs> Yakalandığını anladığında kahve içer misin ha? Bak ben sana açık konuşayım mı? Yakalandın Edip Hoca. Oya'dan hoşlanıyorsun. Hatta onun için yanıyorsun.
Yok öyle bir şey. Sen yanlış anlamışsın.
<laughs> İnkar edeceksin ha? Hiç nefesini boşa tüketme. Anladım ben. İstersen gidip Oya cevabını çıtlatayım ha? Bakalım o ne düşünecek. Belli, hiçbir şeyden haberi yok.
Sen fazla mı zevk almaya başladın bu sevgililik yalanından?
Şahane saklamışsın aşkını. Aferin.
Sen bilirsin Merve. Git istersen anlat. Bakalım Oya hangi birimize inanacak.
<laughs> Ha, inkar edeceksin. Aferin, devam et. Ama benim daha güzel planlarım var.
Öyle mi?
Hı hı.
Bir de ben duyayım.
Şöyle şeyler. O çok sevdiğin Oyacığın hayatı böyle bir anda alt üst olacak bundan sonra.
Uyku haram olacak. Her işinde bir aksilik çıkacak. Sorun üstüne sorun, problem üstüne problem. Hii, bak şimdi Oyacı'yı düşününce gerçekten çok üzüldüm.
Yapma Merve. Oya'nın bununla hiçbir ilgisi yok. Onu bu işe karıştırma.
Evet. Aslında yapmayabilirim. Ama sen de bir şey yapmayacaksın.
Neymiş?
Bundan sonra öyle ortalarda geçmişi durup durup deşmeyeceksin. Ki Oyacığın huzurlu bir hayatı olsun.
Tamam. Bunu anlatmayacağım. Ama sen de Oya'yı rahat bırakacaksın bundan sonra.
Anlaştık. Şimdi güzel bir kahveni içelim.
Kahvem kalmadı.
Öyle mi? E bir dahaki sefere o zaman.
Tamam.
İyi bak kendine. Timsahlar güzelmiş.
Kapıyı kapatmayı unutma.